Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomun konusu Fransa'nın bizlere Ermeni soykırımı, demokrasi, insan hakları, özgürlük dersleri verirken kendi yaptıklarını, kendi sömürgeciliğini, kendi soykırımlarını, kendi sömürgelerini nasıl gizlediği ile ilgili olacak. Ama önce bir kısa hatırlatma yapmak istiyorum. Hatırlatma videomu beraber izleyelim.
Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Hatırlatma videomu izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Beni yalnız bırakmayan bütün abonelerime ayrıyeten selamlarımı gönderiyorum. Aslında bu konun, bu konu bütün Batı'yı ilgilendiriyor. Bütün bat, bütün Batı aralarında işbirliği yapıyor. Bunlara biz Batı Hristiyan Birliği de diyebiliriz. Batı Hristiyan Sömürge Birliği de diyebiliriz. Dünyanın geri kalanını nasıl sömürdüklerini, nasıl yalanlarla oyaladıklarını artık hepimiz görmeye başladık. Aslında liderimiz Mustafa Kemal Atatürk bunlara karşı savaşmış ve ilk zaferi kazanmıştı. Kurtuluş Savaşımızın vesile olduğu birçok bağımsızlık oluşmuştur, bağımsız devletler oluşmuştur. Hindistan gibi, Yeni Zelanda gibi. Bunları hepimiz duyduk, biliyoruz. Bunlar yenilmez değildirler. Bunların bütün planlarını Atatürk yüz yıl geciktirdi ve o planları hala daha gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Taktikleri aynı aslında ama nedense bizim tarihçilerimiz, politikacılarımız bu işle ilgili hiç kimse bu konulara değinemiyor. Bilmiyor demiyorum, muhakkak biliyorlar bunlar bunları ama o kadar ahtapot gibi sarmışlar ki dünyayı, öyle bir düzen kurmuşlar ki bu düzeni büyük dünya savaşları çıkararak kurduklarını artık Tarih bilmeyen, daha doğrusu kör, sağır da artık anlayabiliyor. Ayan beyan her şey meydana çıkmaya başladı. Birinci Dünya Savaşı'nda yarım kalan işi İkinci Dünya Savaşı'nda tamamladılar. Bunların taktikleri aynı dedim. Bence ilk önce milletlerin, ulusların hafızasını siliyorlar. Geniş çaplı dünya savaşlarının çıkarılmasının bir amacı da bu. Hafızalar silindikten sonra o milleti yönetmek, sömürmek daha kolay hale geliyor. İstediklerini yaptırmaları daha mümkün hale geliyor. Satın alıyorlar vesaire yapıyorlar. Güçsüz duruma düşen bütün milletleri aynı taktiklerle tekrar ve tekrar aldatıyorlar, sömürüyorlar kendi menfaatleri için. O yüzden birçok ulusun hafızası silindi. Bunlardan bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti, Osmanlılardı. Osmanlı'nın hafızasını savaşlarda katlederek on üç yaşındaki genç eğitim alan çocuklarımız dahi bu savaşlarda katledildiler. Aynı şekilde Almanya'ya yaptılar. Bunlardan sadece bir tanesi Fransa kalmıştı. Fransa'ya da sus payı olarak Birleşmiş Milletler'de üyelik verdiler. beş üyeye iyi dikkat edin. Batı Hristiyan Birliği, Sömürge Birliği, medyada da burada fark ediyorum. Afrika'da olan olayları neredeyse hiç haber haline getirmiyor. Yapılan haberler ise taraflı haberler. Bugün film medyasını şöyle bir taradım. Afrika'dan hiçbir şey yoktu. Olanlar ise devrilen Cumhurbaşkanı'nın susuz, elektriksiz yaşadığı idi. Bundan sonra da yemeğinin biteceği söyleniyordu. Halkın isyanından bahseden hiçbir medya yoktu. Halkı aç, susuz, elektriksiz bırakanlara hiç kimse bir şey söylemiyor. Fransa'nın son üssü Nijer idi. Nijer'den atıldı. Yeniden bir dünya düzeni kuruluyor. Afrika halkı uyandı. Bunu Türkiye, Rusya ve Çin sayesinde anladı. Kışkırtanlar elbette vardır ama halkın çoğunluğu aynı Türkiye'deki olduğu gibi buna uyandı, ayaklandı. Fransa'yı özellikle istemiyorlar. Çünkü Fransa on dört devleti bin dokuz yüz altmış yılından beri sanki bağımsızlık vermiş gibi nasıl sömürdüğü meydana çıkmıştı. Halk da anlamıştı bunu. Nasıl terörü bitireceğim diye oraya asker gönderip o ülkeleri kontrol altına aldıklarını halk anlamaya başladı. Terörü bitirmeye gelenler terörü daha da körüklediler. Onların amacı terörü bitirmek değil, terörün devam etmesini sağlamaktı. Bu ayan beyan Afrika halkı tarafından artık anlaşıldı. Birlik olmasını öğrendiler. Bütün Afrika halkları artık Fransa'ya karşı dik duruyorlar. Bu sömürge devletlerinin, yani Fransa'nın onlara bayrak vererek, marş vererek bağımsızlık vermediğini anladılar. Aslında aynı oyun bizim ülkemizde de oynandı, farklı nüansla oynandı. Daha önceki videolarımda da bahsettim. Biz Kurtuluş Savaşı'nda bayrağımızı kurtardık, marşımızı kurtardık ama devletimizi kaptırdık demiştik. Aynı şey Afrika'nın başında. Afrika biraz daha gaddar davranılmış, sömürülmüş, bizi nazikçe sömürmüşler. Sadece arada fark bu. Ama sonuçta sömürülen bir devlet olmuşuz. Neredeyse bütün Cumhuriyet tarihimiz boyunca. Afrika halkı NATO'yu da sevmiyor. Libya'ya, Afrika'ya NATO'nun girmesiyle neler olduğunu görüyorlar. Avrupa Birliği yaptırımlar yaparak bunu engel olmaya çalışıyor. Bu isyanı bastırmaya çalışıyorlar. Bir şey vermediğiniz ülkeye nasıl yaptırım yaparsınız? Türkiye Afrika ülkelerini organize etmeli. Ettiğini ben düşünmekteyim. Afrika'da sadece Türkiye yok, Çin var, Rusya var. Rusya Wagner ile, askeriyle var. Afrika halkı, Afrika devletleri başka ülkelerle ticaret yapmak istiyor. Çin'le yapmak istiyor, Türkiye ile yapmak istiyor, Rusya ile yapmak istiyor. Ama yapabilmeleri için Batı Sömürge Birliği'nin, Hristiyan Birliği'nin askerlerini önce kovması gerektiğini, onlardan kurtulması gerektiğini anlamış durumda. Sebebi ise Fransa'nın on dört devleti sömürdüğünü biliyor musunuz? Bize burada siz Ermeni soykırımı yaptınız, Kürtleri öldürüyorsunuz, insan hakları yok, demokrasi yok, diktatör seçiyorsunuz derken neler yaptığını biliyor musunuz? Bazılarını biliyorsunuz, Cezayir katliamları falan, ama on dört ülke var artı Cezayir olmak üzere. Fransa özellikle bu on dört ülkeyi orta çağı yaşatmış ve yaşatmak için hala daha direniyor. Askeri bir harekat yapmak istiyor. Bu isyanı bastırmak istiyor. Sebebi orada en önemli sinir uçlarına basıldı Fransa'nın Nijer'deki uranyum yatakları. O uranyumu, enerjisini Fransa bedava oradan sağlıyordu. Hepiniz de biliyorsunuz ki Fransa elektriğinin yüzde yetmiş beşini nükleer santrallerden sağlıyor. Ve Nijer ikinci büyük tedarikçi Fransa için. Şimdi tek bir tedarikçiye kalan Fransa ne yapacağını bilmiyor. Kazakistan'dan, Rusya'dan tedarik etmeye kalksa çok zor ve bu ülkeler sadece zenginleştirilmiş uranyum sattıkları için fiyat kat kat pahalıya geliyor ve bu demek oluyor ki Fransa elektriksiz kalır. Elektriksiz kalmasa bile artık bedava elektrik olmadığı için sanayisinin rekabet gücü dip yapar. Bunun sonucunda da ülkede isyanlar başlar ve sonucunu hepimiz, o kaosun sonucunu hepimiz tahmin edebiliriz. Bu ülkeler, on dört ülkeden bahsediyorum. Fransa'nın haberi olmadan, onayı olmadan hiçbir yere mali yatırım Yapamazlar. Bu ülkelerin paraları Fransa'da basılmak zorunda, kazançları Fransız bankalarına yatmak zorunda, Merkez Bankası'na ve bu kendi paralarını faizle, krediyle kullanabilmektedirler. Bunu da bir sene önceden bildirmek kaydıyla. Ben kendi paramı faizle kullanıyorum, düşünebiliyor musun? Bir sene önceden bildirmek zorundayım. Mali yatırım Fransa'nın haberi olmadan yapılamaz ve her sene bu rapor edilmek zorunda Fransa'ya. İhaleler sadece Fransız firmalarına verilir. Öncelik onlarındır. Aynı şekilde kaynakları çıkarma Fransız firmalarına aittir. Uranyum gibi. Yapılan ticaret ve onun vergileri Fransa'ya ödenir. Bakın, Nijer'de ve diğer ülkelerde faaliyet gösteren firmalar vergilerini Fransa'ya ödüyorlar. O ülkelere değil. Hiçbir katma değer getirmiyorlar ülkeye, artı getirmedikleri yetmezmiş gibi bütün kaynaklarını alıp kullanıyorlar, soyuyorlar ve burada bunları kontrol edebilmek için kaos çıkarıyorlar, terörizm estiriyorlar ve bunu bahane ederek aynı Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı gibi DAEŞ'in yüzünden Suriye'ye geldim diyerek yerleşiyorlar. O ülkeleri kontrol ediyorlar. Fransızların kalıcı asker yerleştirme hakları var. Bakın, kalıcı diyor. Eğer Fransa bir dünya savaşına girerse, bir savaşa girerse bu on dört ülke Fransa ile ittifak yapmak zorunda. Ne güzel değil mi? Fransa'nın izni olmadan hiç kimseyle ittifak dahi yapamazlar. Subaylar Fransa'da yetiştirilmek zorunda. Askerlerin tesisatları Fransa'dan temin edilmek zorunda. Bedava değil, parayla. Resmi dil, işte soykırım yaptıklarının bir kanıtı. Fransızca olmak zorunda. Afrikalıları kendi dillerini unutturdular, soykırımı yaptılar. Böyle olunca bütün her şeyi elinde tutan Fransa, örneğin ekonomik saldırılarla bunların paralarının değerini oynayarak terbiye ediyor ve hep terbiye etmeyi de başardı. Yardım ediyorum size diyerek de yeni zincirler takıyor kölelerine. Afrika, Avrupa Birliği'nin ikinci en büyük enerji kaynağı. Hristiyan Birliği'nin, Sömürge Birliği'nin en büyük ikinci enerji kaynağı. Fransa zaten ilk önde gidenler. Fransa karışacak, karışma başladı. doksan dört milletvekili mektup yazmışlar makarnaya, pardon makarna. İki yıllık uranyum stoğumuz kaldı. İki yıl sonra elektriksiz kalabiliriz diyerekten. Nijer'deki ayaklanmalarda tehlikenin nereden geldiğini bilen Nijer halkı ilk önce gitti. Fransa Büyükelçiliği'nin kapılarını kapattı, etrafını sardı ki tehlike dışarı çıkamasın.
Bunu not olarak da sizlere aktarmak isterim. Nijer'e Türkiye Bayraktar SİHA'larını satmıştı daha önce. Nijer'de üç adet Bayraktar SİHA'sı görev yapmakta şu anda. Orada en çok korkulan Wagner. Wagner çünkü gerçek teröristleri aradığı için diğerleri terörist arıyormuş gibi yapıp teröristlerle işbirliği yapıp onlara silah sattığı için, Fransızlardan bahsediyorum. Şimdi o teröristlerin korkulu rüyası Wagner oldu. Wagner'in bin kişilik bir gücü olduğu söyleniyor ve bu bin kişiyi devamlı değiştirerek o Wagner personelinin Afrika'yı tanıması, bu personelin her zaman zinde tutulmasını sağlıyor. Eğer gerektiğinde elinde belki on bin kişilik, belki yirmi bin kişilik Afrika'yı tanınan bir gücü olacak ve bunu gerektiğinde dediğim gibi sahaya sürerek üstünlük sağlamaya çalışıyor, öyle planlıyor. Afrika uyanıyor. Atatürk bu kıvılcımı başlattı. Şimdi Erdoğan bunu yangına çeviriyor. Umarım çevirebilir ve çevireceğine de inanıyorum. Artık sahte liderler, Sarkozy, Macron gibi liderler, Zelenski gibi liderler sonlarının geldiğini iyi bilsinler. Batı'nın devri kapanıyor. Batı ihtiyarlıyor bir kere. Gençlik aşısı yaparak oradan buradan mültecilerin en iyisini alarak bunu uzatmaya çalışıyor. Ama ne kadar uzatmaya çalışsalar da çalışsınlar, hortumlar kesilince hasta komaya girecek. Hasta adam şimdi Batı Sömürge Birliği ve diyorum ki beter olun, hak ettiğinizi bulun. Afrika uyanıyor, artık Türk halkının da uyanması gerekiyor, geri kalanının elbet. Finlandiya'nın Lahti şehrinden tekrar vatanına, milletine, devletine, bayrağına bağlı olan herkese selam gönderiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma üye olan, abone olan arkadaşlara da teşekkür etmek istiyorum ayrıca. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.